Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Merkez Belediye Başkan aday adaylığı için 5. Aday adayımız Atakan Yazgan aday adaylık başvurusunu yapmış bulunmaktadır. Ve bunun üzerine de üyelerimize ve basına açıklamalar yapacaktır. Tıpkı diğer arkadaşlarımızın yaptığı gibi inşallah Cumhuriyet Halk Partisi Isparta'da belediyeyi alacak, Isparta halkçı belediyecilik uygulamalarıyla tanışacaktır. Buna da ihtiyacımız var. Uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerde biliyorsunuz başarılı olamadı. Yani gösterdiğimiz adaylardan ziyade yerel seçimin konjonktüründe biliyorsunuz güçlü aday kimse iki aday arasında bir kutuplaşmaya gidiyor. Cumhuriyet Halk Partisi de bu geçmiş dönemlerde bu sıkıntıları yaşadı. Milletvekili seçimlerinde başarılı olduğumuz halde yerel seçimlerde uzun süredir başarı elde edememiştik. İnşallah diyoruz ki hem merkezde hem de en az 6 tane ilçede Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri almaya gücü yetecektir. Aldığımız en son oy oranı çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanından başka partilere hiçbir şekilde oy kaymamalıdır. Şunu söyleyebilirim. Önceki dönemlerde AKP ile CHP arasında 30 bin, 35 bin oy farkı vardı. Bu tabi bizim için psikolojik olarak moralimizi bozuyordu. Yani bu oy oranı CHP'nin aleyhinde bir orandı. En son seçimlerde belediyelik bölgesinde, merkez bölgede AKP'nin 44 bin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38 bin, MHP'nin 31 bin, İYİ Parti'nin 27 bin oyu var. Yani bu da gösteriyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 bin civarında alacağı bir oy seçimi kazanmaya yetecektir. Tabii kendi tabanından fire vermemek kaydıyla. Biliyorsunuz 3 partiden de adaylar çıktı. Biz düşünüyoruz ki hem İYİ Parti hem MHP hem AKP'den oy geçişkenlikleri olacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiçbir partiye oy geçişkenliği olmayacak. Tam tersi diğer partilerden bize oy gelecek büyük oranda. Tabii ki bu süreç içerisinde bunu daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Çalışmalarla adaylarımız Atakan Bey'in başvurusundan sonra tekleşmeye gideceğiz. Şunu da bilin ki kamuoyunda bazı kesimlerin özellikle pompaladığı, adayın Ankara'dan yönlendirildiği, Isparta'da ithal aday tartışmaları gibi çok abesle iştigal edecek konular gündeme geldi. Ben bunu tekzip edercesine açıklama da yaptım. Arkadaşlar 5 aday adayı da bizim adayımız. 5'i de yerlidir. Hepsinin kökeni Isparta'dadır ve adaylarımızın çalışmaları bizim için önemlidir. Ve arkadaşlarımıza söylediğimiz iki olay vardır.
Aday adaylarımız başvurusundan sonra genel merkez en kısa sürede 3-4 gün içinde aday adaylarımızın kamuoyu yoklamasını yapacak. Isparta Merkez İlçe Örgütü ve İl Başkanlığı birlikte toplanarak kendi aralarında gizli oylamayla örgütün de görüşünü oluşturacak. Şöyle bir şey geliyor. Ya tabanın sesi, tabanın sesi. Arkadaşlar bu örgüt Eylül ayında seçildi ve tabanın sesi olarak geldi ve örgütün oylamasından çıkacak sonucu zaten örgütü temsil etmiş olacak. Tabanı temsil etmiş olacak. Buna itiraz etmenin de bence anlamı yok. Partide gereksiz kutuplaşmalar da kesinlikle yapılmamalı. Parti iktidara giderken parti içindeki sıkıntıları öne çıkarıp ya da olmayan sıkıntıları varmış gibi anlatmak da bence hiç doğru değil. İl örgütü, ilçe örgütü dimdik ayaktadır. Isparta'da 5 tane aday adayı pırıl pırıl çıkmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi için önemli olan budur ve hem örgüte hem de Isparta merkezdeki halkın kamuoyu görüşüne itibar etmek en önemlisidir. Oradan çıkacak sonuca da herkes saygı duymak zorundadır. Biz iktidar istiyorsak bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Halk desteği bizde her şeyden önemlidir. Ben şimdilik bu kadar söylüyorum. Sözü Atakan Başkanımıza, aday adayımıza bırakıyorum. Çok teşekkür ederim. Bir şeyler söyleyeyim.
Öncelikle Kuzey Irak'ta şehit olan evlatlarımıza başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine başsağlığı diliyoruz. Aday adaylığı başvurusu yapmaktayım şu an. Aday adayı arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.
Şimdi.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Her şey için teşekkür ediyorum. Hep beraber inşallah belediyeyi aday olursam alacağız. Söyleyeceklerim bunlar.
Dur.